Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün neredeyiz?
Yine biz
Yine biz yollardayız.
Yine geziyoruz.
yine geziyoruz. Yine kamptayız.
Yine kamptayız.
Kamp bitmiyor kamp.
<laughs> Kamp bitmiyor.
Bizde kamplar bitmez.
Evet.
Yazı getiriyoruz artık.
<laughs> Yazı değil, kışı getiriyoruz neyse.
Ne yaz bitmez anneciğim, yaz bitti, sonbaharı ortaladık yani. Şu an üşüyorum bile ben yani.
Ben
Değil mi?
Evet, şimdi nereye geldik?
Biz Kocaeli Kandıra'ya bağlı Sarısu'ya geldik.
evet, dayımla buraya gelmiştik anne.
Evet.
Kız sen onu nereden hatırlıyorsun?
<laughs>
Sen o zaman çok küçüktün.
Evet, senin karnındaydım yani.
O kadar değil de çok yani bayağı bebektin Nisan.
Evet. 3-4 sene, 3 sene önce geldik ama tabii Nisan hatırlamaz onu.
Evet.
Bayağı oldu.
Evet.
Burası öyle bir yer ki hem nehir var, dere var. Derenin de tam böyle Karadeniz'e boşaldığı bir yer. Yani önümüzde bir dere var. Onun arkasında plaj var. <laughs> Onun arkasında da deniz var.
Evet.
Ve biz tam böyle manzaraya karşı kurulduk.
Hatta çok güzel kayalıklar falan var.
Yangın yapmayı yasak.
Kayalıklardan oluşmuş doğal havuzlar da var.
Evet.
O ayaklarımı bağlasana.
Yani enteresan bir bölgedeyiz.
Evet, şurası Kerpe kayalıkları tam ilerisi. Bu tarafta Sarısu diye geçiyor.
Ama sonra bana mı geçeceğiz?
Evet, bugün buradayız Nisan.
Ha, bir de sonra bana mı geçeceğiz?
Sevdin mi burayı? Evet.
<laughs>
Evet, sen ne demek istiyorsun şimdi?
Şimdi arkadaşlar kamp bitmiyor yani.
Kamp bitmiyor yani.
<laughs> Şurada bir köprü var.
Nisan yine bak yaramazlıklara devam ediyor.
Diğer türlü nehri nasıl geçeceksin?
Burnunu göster istersen.
Evet.
Burnunu ne yapmış? Bak kabuk tutmuş burnu.
Burnunu direğe çarpmış.
Kavuk.
Nasıl insan burnunu direğe vurabilir anlamıyorum.
Anne ayakkabılarımı versene. Arkadaşlara gözünü zaten gösteremiyorum.
Ama yeni ayakkabılarını getirmedim ki.
Tamam, onlar görünmüştür.
Özellikle dere kısmında insanlar bayağı balık tutuyor. Denize giren zaten hiç görmedim. Ki deniz şu an bayağı dalgalı. Ben de bir posta girecektim ama bu dalgada hani Karadeniz dalgası alır götürür beni. <laughs> Cesaret edemedim.
Ama
Yarın artık bırakıyorum.
artık yarın.
Evet, yarın eğer deniz durgun olursa soğuk falan demeden,
Birlikte denize gireriz anneciğim.
ama sen üşüyebilirsin anneciğim.
Huy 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 huy.
Tamam, hadi o zaman yemek yiyelim Nisan.
Tamam, bakarız. Duruma göre bakarız, tamam mı? Evet, yemek yiyelim ya.
Evet yemek yiyeyim. Çok acıktım.
Üşüdüm.
Ne yemek yapalım Nisan?
Üşüdün mü?
Ha, pilav ve tatlı.
Köfte pilav yapacakmışız.
Hadi.
Tamam, hadi köfte pilav yapalım.
Anneye yardım et. Hadi koş.
Hadi.
Anneme yardım edemiyorum çünkü o bana kaşığı vermiyor.
Hadi.
<laughs> Hadi koş.
Ama sen...
Karavanı çektiğimiz manzara böyle.
Evet.
Tam burada deremiz var. Köprüler var. Karşısı plaj.
Ve güzel olan şey hemen yanımızda çeşme var. Çeşmeye hiç bu kadar yakın olmamıştık.
Burada bir takım dekoratif çalışmalar var. Bizim aslında mottomuz sadece anı yaşa. Ne dün?
Erteleme. Dün geçti.
Hayır.
Yarının ne olacağını bilmiyorsun. Sadece elimizde şu an var. O yüzden şu anı yaşamak lazım.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba Nisan.
Merhabalar. Bütün halıyı sardık.
Evet, artık karavan kışlık moda geldi. Halıyı serdik şöyle. Bizim peluş halı tekrar karavana geldi. Nisan biraz önce bunu kırdı. Bakalım belli olacak mı <laughs> ya da ne kadar kötü görünecek bilmiyorum. Nisan mottomuzu bile yıktı ya. <laughs> Şaka gibi vallahi.
Geleceğimizi kırdı çocuk.
Aynen ya. Geleceğimiz yok artık. Şurası baksanıza.
Paralel oldu mu?
Oldu ya. Güzel oldu. Bir de ne yapacağız?
Aynalarımız var.
O aynayı nereye yapıştıracağız?
Bunda iki adam mı aldın sen bunu?
Yok, Ikea'dan değil de aslında internetten aldım ama Ikea mantığıyla. Yani bizim evdekiler Ikea'dan alma.
Bunu da nereye asalım? Banyoya asacağız. Başka bir yer kalmadı. Bir de şunun arkasına asabiliriz.
Yani banyo. Ha evet, oraya asabiliriz işte. Nisan'cığım suçlusun. Hiç bir de ağlayıp suç bastırma. Tamam mı?
Yarın ama böyle yapacağız.
Bunun banyoyla ne alakası var? Baksanıza. <laughs> Nisan'ın kırdığı yer.
İnsan ne yapıyorlar onlar öyle?
Evet, su içiyorlar.
Su mu içiyorlar?
Evet, neyden su içiyorlar?
Nehirden su içiyorlar.
Hı hı.
Öyle mi?
Orada şurada bir nehir var.
Hı.
Şurada temiz su var.
Hı.
Şurada da tamamen çöpsüz su var.
<laughs> İleride tuzlu su var değil mi?
Evet, ileride tuzlu su var. Ama ben yarın yüzeceğim orada.
Öyle mi?
Gece eğlencesi. <laughs>
Uyumuyor çocuk ya.
Şu an saat 10.
Onlar uyumuyor. Onlar uyumuyor. Ne yapayım?
Onlar uyumuyor.
Ama saat 11. Senin uyuman gerekmez mi?
<laughs>
Kıkır kıkır gülüyor bir de ya.
Uyu artık ya. Ya bizi pert etti ya, hala uyumuyor çocuk yani.
Kıkır kıkır gülüyor.
Baksanıza şunun enerjisine.
Evet, çok güçlüyüm.
<laughs> Yani
Çok güçlüyüm.
Enerjiliyim.
Enerjili.
belli belli bitmeyen bir enerjim var Nisan.
<laughs>
Sonsuz bir enerjim var.
Dede eğlencesi.
Hatırlıyor musun? Geçen hafta ikimizi de uyuttu, kendisi uyumamıştı.
<laughs>
<laughs>
Dondini dondini diye uyuttum size.
Ya bizi uyuttun değil mi öyle?
Sen var ya sen.
Dandini dandini diye unuttum.
Nisan bebekken de böyleydi. Hiç uyumazdı.
Evet, senin karnındayken öyle.
Yani doğduktan sonra da öyleydi. Hiç uyumuyordun Nisan.
Evet. Evet, uyanıktım. Anne didiyordun.
Çok çok uykusuz geceler geçirdik.
Ben didiyorum. Niye diye ağlamıştım sonra.
Öyle mi ağladın? Emin misin?
Evet. Eminim eminim. Ve şimdi
Peki. Peki bir şey diyeceğim Nisan.
ilk kampa gittiğimizde Sülebastı'nın yanında video içmiştim.
Her şeyi de hatırlıyorsun. Hadi artık bir şey diyeceğim. Artık yeter, uyuyalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Biz aynalarda 3 tane ayna vardı. Şuradaki kırdığımızı görüyorsunuz değil mi?
Hı hı, evet, senin kırdığından bahsediyoruz. Peki artık hadi saat anneciğim 11 oldu. Bak babam bile esniyor, sen hala <laughs> uyumadın.
<laughs>
Hadi artık.
Yine bizi uyutacak bu.
Enerji
Aynen ya.
Sizi uyuttum. Dondini dondini dastana. Bana na dini ostana.
Günaydınlar. Bugün Sarısu'da uyandık. Hava gece 13 derece. Dolayısıyla biz Webasto'yu falan yaktık. Kışlık moda geçtik iyice. Ön kapıdan çıktım gördüğünüz gibi. Gece bayağı artık soğuk oluyor. Sonbahar yüzünü gösterdi. Artık sabahın güneşi bile ısıtmıyor ya. Böyle bir esinti var. Ceylan denize girmeyi düşünüyor ama bu havada çok zor yani. Kamp alanında mandalar bastı Nisan. <laughs> Nisan mandalar bastı burayı. Ne diyorsun mandalara?
Mantarara bir şey demiyorum.
Bak.
Bak oraya bir... Merhabalar, annem bütün sigara böreği yapıyor.
<laughs> Öyle mi?
Evet, yemekte sigara böreği var. Şurada da benim çok kontaklarım var.
Şimdi sigara böreği nasıl yapılıyormuş anlat bakalım.
Anne, sigara böreği nasıl yapılıyor?
Anneciğim böyle kesiyoruz.
Ha, kişi de...
Sonra da onu böyle yaprak sarma gibi saracağız işte.
Evet. Aynı doğma bebek.
<laughs> Aynen dolma gibi.
Hı, aynı dolma gibi. Neyse ona çizilmesin diye bak metalin üstüne getirdim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de babacım.
Zaten çizecek hali kalmadı masa.
İşte
Efendim?
Arkadaşlar şimdi burada çok kontaklarım var. Dayanamıyorum. Hepsini almak istiyorum. Çünkü unutmayın istemiyorum.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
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 Ceylan Ana'dan tarifler.
Tarifler.
Ya bu sefer dedim şey farklı bir şey olsun.
Açmış burada, açmış burada. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Aklıma sigara böreği geldi.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Açmış burada, açmış burada.
Aççımız mı?
Aşçımız burada mı? <laughs>
Aççımız mı?
Aha.
Seni yerim ben. Aççımız.
Aşçımız <laughs> Nisan.
Şurada ben şu
Sabah rüyasında kıkır kıkır gülüyordu.
evet, Leon'da kardeşim olduğunu gördüm ve baba
Ah!
Eyvallah olsun.
Eyvah eyvah.
baba baba diye zıpladım
<laughs> Eyvah.
Nisan öyle rüyalar yok anneciğim.
evdeyken öyle yol gördüm.
Eyvah eyvah.
<laughs> Öyle bir rüya göremezsin anneciğim.
Eyvah eyvah.
İzin vermiyorum. Bir tane daha seni kaldıramayız. Bünyemiz şaşar.
Nisan sonra bu karavana nasıl sığacağız babacığım?
Evet Nisan, bir kardeşin olursa karavana sığamayız.
He? Nasıl sığacağız bu karavana? Sonra kavga edersiniz sürekli.
O zaman sen gelmezsin.
Anne, arkadaşlar bu peyniri ben açtım.
Heh. Hı. Sen mi açtın?
Evet.
Vay.
Tamam hadi saralım bunları.
Ama kapatalım ki kurumasın.
Kapatalım kurumasın.
Yok yok şey yapma. Kurumaz. Sabah kahvaltıyı yaptık.
Evet, şey yaptık.
Ne yaptık?
Kahvaltıda sigara böreği yedik.
<laughs> Yedin mi sen de?
Evet, evet ben şuradaki taşımı kırdım.
Beğendin mi? Ha, Nisan bu unicorn'u tacını kırmış.
Evet.
Şimdi biz de dedik ki kahve içmeye.
Şimdi evet, başka bir yere gidiyoruz.
Evet, kahve içmeye başka yere gidiyormuşuz.
Başka bir yere gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Şimdi yollar bizi bekliyor.
<laughs> Şimdi yollar bizi bekliyor. <laughs> Onur duydun mu? Yollar seni bekliyormuş.
Nisan bize replik bırakmadı ki, her şeyi söyledi zaten.
Aynen her şeyi söyledi. Nisan her şeyi öğrenmiş valla.
Dün o yazıyı kırdım arkadaşlar.
Evet, Nisan bizim mottomuzu kırdı.
<laughs>
Evet.
Bir de yağ masamızı kırdım.
Evet, her şeyi sen kırıyorsun zaten.
Evet.
Tamamen zararcısın sen.
Evet.
Evet.
Şu ileride bir Seyrek plajı yazıyor. Bir oraya bakalım bakalım nasıl olur.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kahveyle akşam yemeğini orada yiyelim.
Ben su içtim. Sonra yaptım. Gece sonra tuvaletim yaptım. <gasps> Çünkü
Bir kaza mı yaşandı?
evet, bir kaza.
Tüh.
Küçük bir kaza.
Küçük bir kaza. Şimdi size çok farklı bir şey göstereceğim. Bu ağaçlara poşetler takmışlar. Bakın. Bunlar reçine.
Buradan bu şekilde damlıyor. Burası reçine üretim yeriymiş. Öyle keskin bir çam kokusu var ki şuraya bakar mısınız? Hepsinde var. Hatta yoldan geçerken biz cam açıktı. Kokudan dolayı baktık burası ne falan gibisinden. Ciddi bir çam kokusu var. Bakar mısınız? Kozalaklar ne kadar güzel. Çok güzelmiş. Hadi bakalım bunu da alalım o zaman. Buradan bize bir anı kalsın. Bunu boyarız Nisan'la biz. Çok da fazla ormana girmeyin. Zaten malum hala ormana giriş çıkışlar yasak. Nisan, sana kozalak aldım.
Ha, kozalak mı aldın?
Bak açılmamış bir kozalak.
Ama bu neden?
Var ya, poşet full dolmuş reçineyle.
Hepsi de olmuş ya.
Evet, hepsi dolmuş.
Toplama zamanı geldi.
İlk defa böyle bir şey gördüm. Bu yılda bir falan mı toplanıyor biliyor musun sen?
Ya dönemlik yapılıyordur büyük ihtimalle. Tam olarak bilmiyorum onu.
Nasıl keskin bir koku var değil mi? Biz yoldan geçerken durduk yani kokuya.
Aşırı keskin.
Hani şey gibi.
Ta buradan geliyor kokuyor.
Aynen, bu arada yola bakar mısınız? O kadar güzel ki. Böyle bir yol işte. Sağlı sollu çam ağaçlarının ormanı var. Harika bir koku var yani. Sol tarafta zaten deniz ama ormanlar görünmüyor şu an. Hadi bakalım devam o zaman. Haydi devam.
Şimdi Seyrek plajına geldik. Tam arkamız. Böyle ufak bir plaj var. Bu Sarısu'ya 10 dakika mesafede bir yer. Arkada da gördüğünüz gibi ceylan var. Şu an <laughs> buz gibi sulara girmeye çalışıyor. Bakalım girebilecek mi? Bu mevsimde denize girecek. Aha girdi vallahi. <laughs> Oradaki kadınlar da <laughs> ceylanı çekiyor. Bu mevsimde denize giriyor diye herhalde.
Soğuk anne.
Su nasıl? İyi mi?
Yani biraz soğuk ama ben yüzüyorum, sorun değil.
<laughs> Biraz diyorsan o bayağı soğuk demek ki.
Yok, şu an bana göre çok soğuk değil.
Buyurunuz hanımefendi.
Teşekkür ederim. Bana şöyle yapsana.
Nasıl yapayım?
Şöyle.
Tamam, koyayım ben yere. Sakın halıya dökme, anne kızar vallahi.
Evet.
Hadi dışarıda iç babacığım. Orada oturup mu içeceksin öyle?
Aha.
Manzaraya karşı mı?
Hı hı.
<laughs> Hadi iç bakalım.
Nisan, şu meyve tabağının güzelliğine bak.
Gördüm baba. Nerede için inci.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Denizden sonra bir enerji.
Evet.
Yalnız denize girdim polarlara. <laughs>
<laughs> Az önce denize giriyordu, şimdi kapsamda da duruyor.
Ama ne yapayım yani?
Ama ne yapalım? Benim de...
Çok iyi geldi ya.
Güzel miydi?
Deniz güzeldi. Yani şey daha hani su...
Hayır, deniz güzel değildi. Meyve tabağı güzel.
<laughs> Meyve tabağı güzel.
İkisi de güzeldi anneciğim.
Hayır, ikisi de güzel değil.
Tamam.
Sadece bir tanesi.
Tamam. Yani şey şöyle bir durum var. Hani soğuk su gerçekten iyi geliyor vücuda. Hani o kan dolaşımını vesaire de artırıyor. İlk girerken bir üşüyorsun ama sonra girince <laughs> alışılıyor.
Klasik.
Aynen. Ya biraz yüzünce artık o soğukluk hissi gidiyor yani hani vücut ısısından dolayı.
Biraz.
Bana çok iyi geldi yani. Ama sonra tabii ben giydim sweatshirt'ü. Yoksa üşüyecektim. Yani şu an şey öyle ıslak ıslak durulmaz gerçekten.
Akşam yemeği zamanımız geldi.
Evet, ben...
Tavuklu ton makarna. Ton makarna. <laughs> Tavuk nereden çıktı?
Olmaz.
Aynen,
<laughs>
Ton makarnalı.
tavuk değil, ton balığı.
Ton makarna.
Ton makar.
<laughs>
Su meyve suyu da teyzeden.
Aşkım bence sen çok acıkmışsın.
Açlıktan aynen. Ton balıklı makarna.
Bir de acıkmadım diyordun.
Turşu.
Turşu ev yapımı.
<laughs> Bunu da belirtelim.
Lütfen. Bunu belirtin.
<laughs> Ceylan var ya, bunlarla bir hafta uğraştı. Evin her yeri sarımsak kokuyor böyle <laughs> artık yani.
Evet ya. Şu an şey 20 kilo salatalıktan <laughs> turşu yaptım.
Eve bir giriyorum, her yer sarımsak kokuyor. Bir hafta geçmedi ya.
Oldular bile. Turşumuz hazır. Bekleriz turşu yemeye. Bu yıl hasta olmayacağız.
Anne bana çatal.
Karavan Life turşuları.
Bol.
Anne çatal versene.
<laughs> Bir etiket basacağım.
Annem çatal versene.
Efendim.
Hadi afiyet olsun.
Al bakalım.
Büyük büyük.
Şuna bak.
Mecburen
Dostumuz da şimdi
Dostumuz gelmiş, dostumuz.
evet dostumuz.
Evet, sırada bekleyen, sabırla bekleyen bir dostumuz vardı burada.
Bekle.
Aynen hiç saldırmadı ya.
Evet.
Hemen bizi bekledi bak, vermemizi.
Evet, çok acıkmış.
Çok mu acıkmış?
Evet, çok acıkmış.
Ama sen de yemeğini ye gel.
Hadi sen de ye babacığım.
Bir de ben artık meyve suyu
Gel.
Güzel mi?
güzel dost.
Oo, afiyetle götürüyor vallahi.
Afetle götürüyor.
İyi, sen burayı sevdin mi?
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Evet, bugünlük bizden bu kadar.
Evet. Yarın iş var. O yüzden bizim artık dönmemiz lazım.
Dönüyoruz. O zaman ne yapıyoruz Nisan? Like. <laughs> Bir de Nisan'a kalp.
Nisan'a kalp.
Lütfen arkadaşlar bana kalp alın.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.
O zaman görüşmek üzere.